Selamünaleyküm, herkese günaydınlar. Arkadaşlar elimde çıkartacağım yirmi tane bir güvercin var. yirmisi de taklacı, yirmisi de Mardin. Kuşlarım sağlıklı. Otobüsün gö- gittiği her ile gönderim yaparım. Rakam arkadaşlar çok düşük yapıyorum. Çünkü elimde çok kuş var. Bir an önce eritmem lazım bunları. Bakın arkadaşlar içlerinde çok güzel kuşlar var. Araplar, miskiler, ballılar, şekerliler, maviler, çakmaklılar, zırhlı çakmaklılar, alalar, süt beyazlar. Arkadaşlar yirmi tane Mardin kuşu. yirmisi de güzeldir arkadaşlar. yirmisi de sağlıklıdır. Otobüsün gittiği her ile gönderim yaparım arkadaşlar. Otobüsün gittiği her ile gönderim yaparım. İçlerinde taklasını gösterenler var, göstermeyenler var. Şu kuşumuz biraz paspal dişi, onun da kıçında yumurta var. Bilginiz olsun arkadaşlar. İçlerinde tak, taklasını gösterenler var arkadaşlar. Göstermeyenler var. Bakın gümüş çakmaklı var orada bir tane. Gümüş kafa çakmaklı var. Rakam çok makul arkadaşlar. altı yüz lira diyorum. Kimse pazarlık için aramasın. Aramaları açmıyorum. WhatsApp'tan ulaşın. Bunların içinden miski benim uçurduğum kuştur mesela. Oyunludur o da. Çok güzel, orada eskilerden bir arka tepe şekeri var. Tarihi eser. Orada bir tane çaparımız var, alamız var. Gördünüz o genç mavi de oynadı.
Kanat vermeye çalışıyorum. Kuşlar kalabalık. Bak bak araba bak. Atmaca gibi vallahi. Kıçında yumurta olan dişi. Arka tepe şekeri. Arkadaşlar hiçbirinin kanadında, kuyruğunda en ufak eksik yoktur. Sağlığında en ufak eksik yoktur. Bunları satacağım inşallah. yirmi tanesi altı yüz lira arkadaşlar. Kuşlarım sağlıklı. Ballılar var görüyorsunuz. Canlar. Hepsi zıpkın gibi arkadaşlar. Yemin ederim bakın fiziğine bakın. Ballının fiziğine bakın arkadaşlar. Bakın. Bu kuşumuz daha demin kendini gösterdi ve tüyde kuşumuz. Fırça gibi de tüyde. Bu da oyunludur. Biraz, biraz önce takla atan mavi buydu arkadaşlar. Kuşumuz fena tüyde. Bu da oyunludur arkadaşlar. Bu ballımız da oyunludur. Kuşlarımızın çoğu oyunlu arkadaşlar. Alan pişman olmaz. Alan bu kuşların, bu kadroyu alan bereketini görür arkadaşlar. Kuştaki kanat sesine bakın.
Oyunlu miskimiz. yirmi tane kuş. Elektrikler gitti. Elektrikler geldi. Arkadaşlar yol ücreti yüz elli lira. İki koli yapar. on on yüz elli lira yol ücreti var. Otobüsün gittiği her ile gönderirim. Direkt aramaları açmıyorum arkadaşlar. WhatsApp'tan ulaşın. Çünkü gençler, çocuklar çok rahatsız ediyorlar arkadaşlar. Normalde bunların çoğu satılmıştı. Ama gençlerden ötürü satış yapamıyorum arkadaşlar. Çok rahatsız ediyorlar. Arayan adam da ulaşamıyor. Dolayısıyla aramayın arkadaşlar. WhatsApp'tan mesaj yazın abilerim, kardeşlerim. Gençleri aramayın diyoruz ama anlatamadık derdimizi. Japonca mı konuşsak, Çince mi konuşsak, Yunanca mı konuşsak anlamadım ya. Bir meşakkati, bir derdi olan WhatsApp'tan yazsın arkadaşlar. Mesaj şeklinde atsın, o zaman çok yıpranmıyorum. Şu ballının güzelliğine bakın. Gümüş kafa çakmaklıya bakın.
Miskinin güzelliğine bakın, eski miski. Kuşlarımız makine arkadaşlar. O da oradan yem bakıyor. Karnı acıkmış. Yem yiyişlerini de görün arkadaşlar. Kuşlarımız sağlıklı. Ada-, adamı yerler adamı. Maşallah, subhanallah. Hepsinin sağlık durumu çok iyi. Bakın bir tane yeme vurmayan kuş yok arkadaşlar. O en dipteki kuşumuz mavi, kıçında yumurta var şu anda dişi mavinin. Adamı yerler adamı, bakın. Bakın arkadaşlar, canlar bakın. Bakın. yirmi tanesi altı yüz arkadaşlar. Kimse pazarlık için aramasın. Mesaj atmasın. Boş muhabbete trafiğe takmayın beyler beni ya. Allah'ınızı kitabınızı severseniz ya. Rahatsız etmeyin arkadaşlar beni. Alana şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Herkes, Allah herkesin hanesine, kümesine, hanesine bereket versin, huzur versin, sağlık versin arkadaşlar. İnşallah kadroyu beğenmişsinizdir. Bakın hizmet ediyoruz size. Kuş alıp almamanız önemli değil arkadaşlar. Gönlünüz şenlensin. Lütfen videomu da beğenmeyi unutmayalım. Sinekli mavimiz çok güzel. Bakın arkadaşlar. Benekli mavi, sinekli mavi, taneli mavi. Çok güzel arkadaşlar. Ön tepe dumanlımız çok güzel. Keza yine öyle. Bakın. Kuşlar ok ok arkadaşlar. Ok kuşlar. Kuşlarımız ok.
Adamın ölüsüne ateş eder bu kuşlar. Öyle söyleyeyim yani he. Adamın ölüsüne ateş ederler, ölüsüne. Kadro sağlam beyler. Cin cin hepsi maşallah subhanallah. Daha bunları yemlemedim arkadaşlar. Sonra beni eleştiriyorsunuz bak kuşlarını aç falan diye. Bunlar uçan kuşlar. Bunlar taklayı attıktan sonra yemi yiyenlerden. Peşinen yem yemiyorlar onlar. Uçan kuşlar oldukları için. Bakın canavar canavar kuşlarım bakın. Şu zırhlı da en az bir on yaşında var galiba. yedi yaşında on yaşında var galiba. Bir, bir tane ihtiyarımız var orada. Ulan bu kuşlar var ya anlıyor ya. Yemin ederim ilginin alakanın onda olduğunu anlıyorlar, hissediyorlar ya. Kur'an çarpsın hissediyorlar. Abilerim, kardeşlerim, canlarım görüşürüz. Allah'a emanet olun. Çok güzel kuşlarımız var. Alın değerlendirin, kaçırmayın bu kadroyu derim. Alıp almamanız önemli değil. Videoyu beğenseniz de işim görülüyor benim. Lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin. Altı üstü oradan bir like atacaksınız. Like. Beğeni butonuna basacaksınız. Bakın biz de emek veriyoruz. Kuşlarla uğraşıyoruz. Allah herkesin çarşısına pazar versin. Görüşürüz beyler. Adamın ölüsüne ateş eden kadro. Nasıl? on numara başlık olur.